Evet arkadaşlar, şimdi de setim tamamlanmış oldu, Saarland seti. Arkadaşlar, bende Saarland'ın başka versiyonları vardı ama A harfi yoktu. A harfi de çıktı. Für Deutschen spreche ich auch Deutsch, für Türkische Leute spreche ich Türkisch. Das ist Saarland, neue Saarland Münze. Ich habe die komplette Set jetzt vervollständigt. Also ich hatte schon F, G, J und dann D und jetzt habe ich auch A bekommen. A ist für Berlin. Arkadaşlar, bunun bir sürü harfleri var. Ben J'u vardı. Hatalısı da var. J'u Hamburg oluyor. F'si işte Stuttgart oluyor. D'si Münih oluyor. G'si işte Karlsruhe oluyor. A'sı yoktu. A'sı da çıktı arkadaşlar. Kaça gider? Arkadaşlar, bu tip paraları sakın ha ucuza vermeyin. Set halinde arkadaşlar 20'yi geçer. Hata olduğu zaman ki bazı hatalar görüyorum bunda. Hata olursa da arkadaşlar 20'nin üzerinde zaten teki gider yani. Onu da size söyleyeyim. Uyguna vermeyin arkadaşlar. Sakın size kandıranlara inanmayın. Yok değerli, değersiz. Arkadaşlar, yani değerli 2 euro işini 20 euroya satarsanız değersiz mi oluyor arkadaşlar? O size kalmış. Yani değerli arkadaşlar. Bu tip içeriklerimin gelmesini istiyorsanız içeriklerimi beğenin, arkadaşlarınıza yayın arkadaşlar.